O gün gelir ki dergahının toprağı olurum. Canımı terk ederek yüzünün aşığı olurum. Can veren kadehi onun lütuf elinden alırım. İki cihandan gafil saçına bağlanırım. Ölünceye dek kademine baş koyarak öperim. Kıyamet sabahına dek kokusundan mest olurum. Bir kelebek gibi bir ömür mumunda yanarım. Bir sarhoş gibi güzel yüzünle mahvolurum. O gün gelir ki mest rintlerin mahfilinde söylenmeyecek sırlarının sırdaşı olurum. Eğer Yusuf'um yastığıma koymazsa başını, ben de Yakup gibi kokusunun aşığı olurum.